Kardeşim dün bunun ölçülerini birebir alarak yaptım. Tamam mı? Bak. Görüyor musun? Kendim dizayn ettim. Yalnız biraz kızlarımızları koydum etrafa yani. <laughs> Bak bak. Yayınlarımı böyle yapacağım bundan sonra. Görüyor musun ablayı? Tuğkan. <laughs> Yayını ne zaman kapayacaksın? <laughs> Yalnızlıktan artık simülasyon e, oyunların içine falan kendimi dizayn ettirip hayali bir sevgili yapmayı planlıyorum. <clears throat> Böyle bir şey yaptım. İki boyutlu görüntüsü de bu bu arada. Akan'ın yanlış aldığı ölçü burası. Gayet de oluyor. Bakar mısın buraya? Şu benim alacağım birebir koltuğun ölçüsü bu arada. Hiç de öyle dar durmuyor. Onu maskeli yaptım. Bu maskesiz. Değil mi? dört metrelik duvar varmış kardeşim burada. Baksana alana. Mis gibi alan. Bak bir de buraya bar yaptım kendime. Şöyle. Dedim duvarı da böyle kap. Ama bak bunların hepsini YouTube'a vlog çekeceğim ha. Buraya biri gelip yapmayacak bunları. Hepsini ben yapacağım. Duvar kağıdımı ben alacağım, ben yapıştıracağım. Rafları ben yapacağım. Dolapları kendim monteleyeceğim. Bunları kendim kestireceğim falan yani. Hepsini kendim yapıp size de paylaşacağım bunu. Kamerayı kuracağım. Hızlandırılmış. Bu niye sönüp duruyor ya? Sizin de yarın öbür gün bir şey yaparsanız fikir oluşturur belki bazı şeyler. Burayı bar alanı yaptım. Yani ne kadar kullanılır bilmiyorum ama hepsini yayın içeriği... An dur. Hepsi bilmediğim program bir şey falan gözükür. Hepsi yayın içeriğinde kullanılabilir. Bir konuk geldiği zaman bu barda oturabilir. Burada bir board game yapılacaksa kamera buraya çevrilebilir. Bu dışarıda bunu yalandan koydum. Bunu sil ya. Burada masa koyulup dışarıda gene sohbet yayını tarzı bir şey yapılabilir. Burayı geniş bıraktım ki e, insanlar gelirse şu yayının arkasında durmak isterse ferah bir alan olsun diye. Detay girmedim yani buralara. Buraları yapmadım daha. Sadece iki bölgeyi yaptım. O da burası. Çıtı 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 ne ya. Bütün buraları doldurdum böyle. Bence güzel oldu. Ya bu normalde mouse'la ileri geri yapılıyor da ben W'ye basılı tutarak gidiyorum. Operanın sesi geliyor.
Daha da güzelleşir. Bunu ben bir yarım saatte, bir saatte yaptım dün. Açtım yayını bizim çocuklara. Dedim buraya bunu koyayım, buraya bunu koyayım. Şu dolaptan belki iki tane yapılabilir şuraya set mantığıyla. Şöyle şu köşe lambayı al şuraya. Bunu buraya koy. Tamam mı? Hatta sıfırlanız çok mu büyük olur ya? Para oğlum bunlar. Bunu ortalığa. Bunu da büyütelim. Yap iki yüz, iki yüz otuz yer orası. Yemedi. iki yüz kırk yap, tam da birleşmesin. Ha. Şöyle ideal. Bak güzel oldu. Böyle daha güzel oldu. Vintage bir buzdolabı falan da koyabilirsem şuraya güzel durur. Mutfak gibi yaptım orayı. Çok değişmez diyorsun da değişti işte oğlum, daha ne değişmesin. Buraya bir ayna kestireceğim. Masif ağaçtan tabii bu çıkıntı olacak buraya kadar biraz ki altına tabureleri sokabilelim, dispayı. Buraya bir şey yapmaya gerek yok. Burası arka taraf. Buraya da işte şalgam suyu, ayran, ne bileyim limonata. Abi dolap yok. Ne dolabı yok lan? Bu içi dolap olacak. Şurası da dolap olacak bu arada. Aslında burası da camlı bir dolap olabilir. İçinde güzel bir aydınlatmayla bunun içine de bir şeyler koyup derinlik katabiliriz. Mesela para. Derin dondurucu koyayım değil mi buraya? Ha, oldu. Burası da hikayeden yaptım. Sırf ölçü dizaynı bunlar bu arada. Yani mobilyalara bakmayın. Şu ablanın yanına oturduğun zaman şu köşeye. Böyle bir tık daha indiremiyor muyum lan? Neyse ben uzun boyluyum. Şöyle kolunu atıp. <laughs> Ne kadar mutluyuz değil mi? Aşkım. Kurumuş boğazım. Yoruyor lazım. Bence güzel. İki tane de köpek koyarız. Airsoftlar için. Aa bak orayı çizmedim. Şimdi bak burada evin devamı var oğlum. Burası bahçe kısmı sadece. Burada bir yerde yerin altında bir mahzen var. Büyük de. Küçük de bir yer değil. Spot ışıklı. Severiz House Flipper'dan. Orayı sırf hobi alanı yapıyorum. üç D printer, mikroskop, karıncalar. Ondan sonra işte dışarıdan bir yılan girerse, tarantula girerse oraya bir şeyler. Bu kim lan?
Bana niye hakaret etti ya? Ona ayrı bakacağım. Yatak odası yok. Evde yatak odası yok. Koltukta yatacağım. Ya gelir şimdi. Bahçe var ya buradan ne bileyim boğa yılanı gelir, piton gelir, bir şey gelir. Ne bileyim abi. Her şey olabiliyor. E biz de öldüren adamlar değiliz. Alıp besliyoruz. İki gün karnını doyurup bırakıyoruz. Size çok güzel videolar izleteceğim birazdan. Gene Club Bey bulmuş. Club Bey bulmuş. Mideniz kalkabilir ama biraz. Ben izlemedim. Tepki dur lan ne, siz neler yaşıyorsunuz bir bakalım.